Şimdi size Togg T on X ile Tesla'nın ekran açılış sürelerini göstereceğim. Togg aracımız. Bu da Tesla Model Y Juniper yeni kasa olan modelimiz. Şimdi Togg'umuzun kilidini açtık. İçine bir oturalım bakalım. Evet, içine oturduk. Şöyle bir zoom yapalım. Evet, şimdi Start Stop'a basacağım ve ekranın açılış süresini birlikte bir bakacağız. Bastım. Gördüğünüz gibi burası geldi. Misafiri seçiyorum. Şimdi aktif hale getiriliyor diyor. Bekliyoruz. Ekranlar geliyor. Navigasyon geldi. Radyo geldi. Sağ tarafa da şimdi güç geldi. Bu şekilde. Tamam diyelim. Şimdi Tesla'ya geçiyoruz. İçeri giriyoruz. Bu kadar. Bitti. Ekran var. Bas git. Basıp gidebiliriz.